Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geleneksel lezzet olan İzmir köftesi yapacağız. Sosuyla, yumuşacık köftesiyle, lezzetli patatesiyle muhteşem bir tarif oldu. Püf noktaları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hadi hemen başlayalım. 500 gram yağsız kıyma kullanıyorum. Yağlı olursa pişim esnasında eriyecektir ve köfteler oldukça küçülecektir. Olabildiğince yağsız kıyma kullanıyoruz. Üzerine bir adet yumurta ekliyoruz ve büyük baş bir soğanı rendenin küçük tarafıyla güzelce rendeliyoruz. Suyunu asla atmıyoruz ki böyle yumuşak, kıvamlı, lezzetli bir köftemiz olmuş olsun. Güzelce rendeledikten sonra üzerine 3 yemek kaşığı galeta unu ilave ediyoruz. Galeta ununun üzerine de yarım çay bardağı diyebileceğimiz kadar su ilavesi gerçekleştiriyoruz. Bunun sebebi de galeta unu içindeki suyu emmesin ve kuru bir köfte haline getirmesin köftemizi. Nemli, yumuşak bir köfte halinde olsun. Dilerseniz içerisine kurumuş bayat ekmekleri de ıslatıp ekleyebilirsiniz. 10-15 dal maydanozu güzelce kıydık ve üzerine ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz ilavesini gerçekleştiriyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. Yoğurma kısmı çok çok önemli. Böyle ezerek değil de hafif bastıra bastıra parmaklarımızın arasından çıkararak güzelce yoğuruyoruz. Köftemizin böyle şekli, bakın güzelce şekil verebiliyoruz İzmir köftesi şeklinde. Yiyenlerden tam not alan bir köfte tarifi oldu. Güzelce yoğurduğumuz köfteyi streçleyip dolapta dinlendiriyoruz ki lezzetler birbirine güzelce geçsin. 4 adet orta boy patatesi uçlarından keserek elma dilim şekilde keseceğiz. Dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Bu şekilde güzelce kestik. Ben kızartarak yapacağım. Dilerseniz kızartmadan da fırında yapabilirsiniz. Bu şekilde patateslerimizi güzelce kızartıyoruz. Patatesler kızarırken biz de şeklini verelim. Bu şekilde uzunlamasına köftelerimiz olmuş olacak. İzmir köftesi böyle yapılıyor. Hepsine şekil verdikten sonra 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ eklediğimiz tavada sıvı yağını güzelce ısıtıyoruz ve köftelerimizi ilave ediyoruz. Bir nevi mühürleme işlemi olacak. Köfteler yarıya kadar beyazladıktan sonra artık çeviriyoruz. Dediğim gibi dilerseniz direkt fırına da alarak yapabilirsiniz köftenizi kızartmadan. Daha hafif olur ama böylesi çok çok daha lezzetli oluyor tabii ki. Kızaran köfteleri ayrı bir tabağa alıyoruz. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. Patates ve köfte olarak da yiyebilirsiniz. Şimdi yanına sosu yapacağız. 1 yemek kaşığı salça ilavesini gerçekleştirdik. 1 yemek kaşığı biber salçasını gerçekleştirdik.
Ve güzelce kavuruyoruz. Güzelce kavrulan biber salçasının üzerine 4 adet domates rendesini ekliyoruz. Kabuksuz olması gerekiyor. Ve güzelce karıştırıyoruz. Lezzetlendirme aşamasında 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı şeker ilavesi gerçekleştiriyoruz. Böyle domatesli soslara muhakkak şeker ekleyin. Yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı pul biber ilavesini gerçekleştirdikten sonra yine güzelce karıştırıyoruz ve üzerine 1 litre su ilavesini gerçekleştiriyoruz. Ardından bir adet defne yaprağını ilave edelim ve sosumuzu güzelce kaynatalım. Biraz kıvam alsın. Evet, sosumuz hazır. Üzerine bir diş büyük sarımsak ilavesini gerçekleştiriyoruz. Sarımsakla da böyle birkaç dakika kaynasın ve sosumuz hazır. Bu arada ocakta sadece İzmir köftesiyle ilgilenmiyorum. Birkaç tane yemek yaptığım için ocak ve etraf biraz batabiliyor. Gördüğünüz gibi sosun kıvamı bu şekilde olacak. Hafif helmelenmiş lezzetli bir sos. Köftelerimizi bu şekilde diziyoruz. Ben burada 5 adet domates, 6-7 adet de biber kullandım. Bu şekilde dizdikten sonra sosumuzu bütün sebzelerin ve köftelerin üzerine gelecek şekilde döküyoruz. Ve fırınımızı bu arada 180 dereceye ayarlayalım. Güzelce ısınsın. Gördüğünüz gibi görsel ve lezzet şöleni olmuş oluyor. Şöyle sosu da her tarafına gelecek şekilde süzdürelim. Ve fırın yolculuğu başlasın. Sebzeler pişene kadar, domates ve biberler pişene kadar fırında tutuyoruz. Bu yüzden dakika vermiyorum. Yumuşamaları yeterli olmuş oluyor ve sonuç çok lezzetli bir tarif olmuş oldu. Sosu efsane, köfteler yumuşacık. Daha ne olsun? Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.